Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz ışığın kırılması. Işık bir saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçerken yön ve doğrultu değiştirir. İşte biz buna ışığın kırılması diyeceğiz. Bakın burada hava ve su ortamımız var. Işın havadan su ortamına geçerken bakın ne yapmış? Yönünü ve doğrultusunu değiştirmiş. Normalde bu ışık ışınımız kırılmamış olsaydı bakın şu şekilde yoluna devam etmesi gerekirdi. Ama ne olmuş bakın, yönü ve doğrultusu değişerek şu şekilde hareket etmeye başlamış. Demek ki tekrar edelim, ışık ışınlarının bir saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçerken yön ve doğrultu değiştirmesine ne diyoruz? Işığın kırılması diyoruz. Bakın burada çizdiklerimize tek tek bakalım. Bu bizim gelen ışınımız. Işının tam bu ortama değdiği noktaya, yani su ortamına geçerkenki değdiği noktaya dik çiziyoruz. Yani doksan derecelik bir çizgi çiziyoruz. İşte bu bizim normalimiz oluyor. Normali kısaca N ile göstereceğiz. Işının tam değdiği yere dedik ki normalimizi çizdik. Işın kırılmasaydı ne yapacaktı? Yoluna şu şekilde devam edecekti. Ama bakın ne oldu? Işınımız doğrultu ve yön değiştirdi. İşte bakın bu şekilde hareket eden ışına biz kırılan ışın diyeceğiz. Peki açılarımıza bakalım. Gelen ışının normalle yaptığı şu açıya gelme açısı diyoruz. Kırılan ışının yine normalle yaptığı açıya kırılma açısı diyoruz. Demek ki normale dikkat edeceğiz. Gelen ışının normalle yaptığı açı gelme açısı, kırılan ışının normalle yaptığı açı kırılma açısı olacak. Evet arkadaşlar, dedik ki ışık bir saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçerken yön ve doğrultu değiştiriyor dedik. Aynı şekilde ışınların arkadaşlar hızı da değişir. Hızı da değişir. Bakın burada hava ortamından su ortamına geçmiş. Genelde arkadaşlar katı ortamlar sıvı ortamlardan daha yoğun, sıvı ortamlar gaz ortamlardan daha yoğundur. Yani burada hava gaz ortam, su sıvı ortam olduğuna göre ışın ne yapmış? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmiş. O zaman ışığımız arkadaşlar hızla değiştirecek. Trafik gibi düşünün bunu. Trafik yoğunsa arabalar yavaş ilerler değil mi? Burada da öyle olacak. Eğer saydam ortamının yoğunluğu fazlaysa ışık hızı azalacak. Bir de arkadaşlar bazen sorularda Kırılma indisi diyebiliyor bu yoğunluğa. Yani yoğunluğu fazla demek, kırılma indisi fazla demektir. Bunu da görürseniz kafanız karışmasın. Peki şimdi kırılma kanunlarına geçelim. Birinci kanunumuza bakalım. Arkadaşlar dikkat ederseniz yine bir saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçecek ışınımız. Ama bakın normalle aynı açı yapacak şekilde, yani doksan derecelik açıyla gelmiş ışınımız. O yüzden ışın hiç kırılmadan diğer ortama girebilmiş. Demek ki ışığın doksan dereceyle gelmesi onun kırılmamasını sağlıyor. Hangi ortamdan hangi ortama geçerse geçsin fark etmez. Az yoğun çok yoğun fark etmez. Işık kırılmadan yoluna devam edecek. Peki ikinci kuralımıza bakalım. Işık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken nasıl kırılır? Demin aslında havadan suya geçerken göstermiştik ama burada ayrıntılı bir şekilde direkt kuralımızı söyleyeceğiz. Bir ışın arkadaşlar az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşarak kırılır. Ne demek bu? Bakın ışınımız geldi. Tam değdiği noktaya normalimizi çizdik. Işınımız kırılmasaydı şu şekilde hareketine devam edecekti. Ama ne yaptı bakın? Kırıldı. Peki nereye doğru kırıldı bakın? Normalimize dikkat edin. Işınımız şu şekilde uzaklaşmadı bakın. Ne yaptı? Normale yakınlaşarak kırıldı. Demek ki her zaman böyle olur. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ışın normale yaklaşarak kırılır. Peki diğer kuralımıza geçelim. Tam tersi olsun. Işık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerse ne olur? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken bakın ışınımız kırılmasaydı şu şekilde gidecekti. Şimdi ne yapmış? Normalimiz, normalimize dikkat edin. Normalimizden uzaklaşarak mı kırılmış? Evet. Demek ki ışık ışınları çok yoğundan az yoğuna geçerken normalden uzaklaşarak kırılacak. Peki bir de şunu söylemeyi unuttuk. Bakın şimdi demin ne demiştik? Işık ışınları az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşarak kırılıyordu. Bir de biz az yoğun ortamdan çok yoğun ortama baktığımız zaman mesela hava ortamından su ortamına bakıyor olalım. Bunu günlük hayatımızdan nasıl örneklendirebiliriz? Biz hava ortamından akvaryumdaki balığa bakıyor olalım. Akvaryumdaki balığı nasıl görüyoruz arkadaşlar? Olduğundan daha yakın ve genelde daha büyük mü görüyoruz değil mi? Demek ki bu kuralı genelleyebiliriz. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama baktığımız zaman Cisimleri olduğundan daha yakın ve büyük görürüz. Bir de çok yoğun ortama geçtiği zaman ışığın hızı ne oluyor demiştik? Işığın hızı azalıyor. Evet. O zaman diğer kuralımız üzerinde de bunu yapalım. Demek ki tam tersi olacak. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama baktığım zaman cisimleri olduğundan daha uzakta ve daha küçük göreceğim. Peki az yoğun ortamda ışığın hızı ne olacak? Artacak. Peki son kuralımıza bakalım şimdi. Sınır açısı ve tam yansıma kavramlarından bahsedeceğiz. Şimdi bu sınır açısı ve tam yansıma olayları arkadaşlar sadece çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken olacak. Yani bir ışın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken ne oluyordu? Normalden uzaklaşarak kırılıyordu. Ama bazen ışın öyle bir açıyla gelir ki biz buna sınır açısı diyoruz. Işın diğer ortama geçemez ve normalle doksan derece açı yapacak şekilde kırılır. Demek ki kırılma açısının bu şekilde doksan derece olduğu açıya biz sınır açısı diyoruz. Yani kırılma açısının doksan derece olmasına sebep olan gelme açısı sınır açısıdır arkadaşlar. Peki demek ki ben şu şekilde bir olayı gördüğüm zaman soruda kesin olarak ne anlayacağım? Demek ki bu ışın az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyordu ve sınır açısıyla geldi ki bu şekilde doksan derece ile kırıldı. Peki diğer olayımıza bakalım. Işın yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken eğer sınır açısından daha büyük bir açıyla gelirse diğer ortama geçemeyecek ve arkadaşlar aynı açıyla geldiği ortama geri dönecek. Biz bu olaya tam yansıma diyeceğiz. Demek ki tekrar edelim. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışın sınır açısından büyük bir açıyla gelirse geldiği açıyla kendi ortamına geri yansıyacak. Bu olaya tam yansıma diyeceğiz. Demek ki ben bu şekli gördüğüm zaman soruda tam yansıma olayı gerçekleşmiş diyeceğim ve ışın mutlaka çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmeye çalışmış diyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Peki şimdi biz bu ışığın kırılmasından bahsettik. Işığın kırılmasını günlük hayatımızda nerelerde görüyoruz? Mesela gökkuşağı olayında görüyoruz değil mi? Gökkuşağı ne zaman gerçekleşiyor arkadaşlar? Yağmur yağdıktan sonra değil mi? Demek ki yağmur yağdıktan sonra ortamda bir sürü su damlacıkları oluyor. Işık ışınları hava ortamından bu su damlacıklarına geçerken kırılıyor ve renklerine ayrılan ışığı biz gökkuşağı şeklinde görüyoruz. Veya serap olayını duymuşsunuzdur.
Böyle çöl, çölden bahseden veya çölde geçen olayın yaşandığı filmlerde bu serap olayını veya çizgi filmlerde bu serap olayını kullanırlar. Serap olayı arkadaşlar sıcak havalarda ufka doğru baktığımızda yerde su varmış gibi bir görüntü ile karşılaşmamızdır aslında. Demek ki biz çok sıcak havalarda yerde su birikintisi varmış gibi görürüz. Buna serap olayı diyoruz. Demek ki serap olayında ışığın tam yansımaya uğraması gerçekleşiyor arkadaşlar. Bir de fiber optik kablolar var. Fiber optik kablolar. Arkadaşlar bu da sorularda çok çıkıyor. İletişim ve haberleşmede veri göndermek için kullanılan ve ışığın yine tam yansıma yoluyla iletimi prensibiyle çalışan kablolardır bunlar. Demek ki fiber optik kablolarda da biz ışığın tam yansımasından faydalanmış oluyoruz. Peki o zaman tekrar edelim arkadaşlar. Işık ışınları bir ortamdan başka bir ortama geçerken, daha doğrusu saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçerken doğrultu, yön ve hız değiştirir. Bu olaya ışığın kırılması diyeceğiz. Peki ışık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ne oluyordu? Normale yaklaşarak kırılıyordu. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken ne oluyordu? Normalden uzaklaşarak kırılıyordu. Peki bir iki sorumuz var. Onlar üzerinde konumuzu pekiştirmiş olalım arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Şimdi ışık A ortamından B ortamına, sonra da C ortamına geçmiş. Ortamların kırılma indislerini veya yoğunluklarını karşılaştıralım desek. Bakın ışın gelmiş. Işının tam değdiği noktaya biz dik çiziyorduk. Bu bizim normalimiz mi oluyordu? Işık kırılmasaydı şöyle ilerleyecekti ama ne yapmış? Bakın normalden uzaklaşmış. Ne zaman normalden uzaklaşıyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken, değil mi? Demek ki A ortamı B ortamından daha mı yoğunmuş veya daha mı kırıcıymış deriz? Evet. Peki B'den C'ye geçelim. Işığın tam değdiği noktaya dik çizelim. Bu bizim normalimiz. Işığın kırılmasaydı şöyle ilerleyecekti ama bakın ne yapmış? Yine normalden uzaklaşarak mı kırılmış? Ne zaman normalden uzaklaşıyordu? Çok yoğundan az yoğuna geçerken, değil mi? Demek ki bu en az yoğun olan ortam mıymış, değil mi? Demek ki B ortamı da C ortamından mı daha yoğunmuş? Evet. Demek ki sonuç olarak en yoğun ortam veya en kırıcı ortam A ortamımız, sonra B, sonra C olacak. Evet.
Peki ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. A ortamından B ortamına gönderilen bir I ışınımız var. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Bakın burada parantez içinde ne demiş? N kırıcılığı gösteriyor. Bakın çünkü burada şıkta N'den bahsetmiş. Demek ki kırıcılık N harfiyle gösterilecek. Burada diyor ki bize A'nın kırıcılığı B'den fazla mı? Yani A B'den yoğun mu demek istiyor. Bakalım. Işın arkadaşlar gelmiş. Nasıl kırılmış? doksan derece ile. Ne zaman bu şekilde oluyordu? Sınır açısıyla geldiği zaman. Peki sınır açısı ne zaman oluyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken oluyor. Demek ki A ortamı B ortamından daha yoğundur mu diyeceğiz? Evet. O zaman bu doğru oldu. A B'den daha kırıcıdır. I ışını sınır açısıyla gönderilmiştir. Doğru. Sınır açısıyla gelmiştir dedik. Kırılma açısı doksan derecedir. Evet bakın kırılma açısı doksan derecedir. Gelme açısı doksan derecedir. Hayır, gelme açısı sınır açısıydı. O zaman Denizli yanlış oluyor arkadaşlar. Peki. Üçüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki ışınlardan hangilerinin hızı azalır? Hangi ortamda hız azalıyordu? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken, yani çok yoğun ortamda hız azalacak. Peki ne demiştik? Katı ortamlar genelde, genelde sıvı ortamlardan daha yoğundur. Sıvı ortamlar gaz ortamlardan daha yoğundur. Burada havadan cama geçmek istiyor. Yani az yoğundan çok yoğuna geçmek istiyor. O zaman çok yoğunda hız azalıyor muydu? Trafik yoğunsa hızım azalacak. Peki burada sudan havaya, yani çok yoğundan az yoğuna mı geçmek istiyor? O zaman ne yapacak arkadaşlar? Hızı artacak. Olmaz. Camdan suya geçiyor. Yani yine çok yoğundan az yoğuna geçiyor. O zaman yine hızı artacak. O zaman bu da olmaz. Demek ki hangisinde hız azalıyor? Sadece birinci ışında. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki tekrar görüşeceğiz.